Benim şu anda konuşmam benimdi. Şu anda hukuktan söylüyorum. Bir insan <clears throat> ve ma kunne ve ma kunne muazzibin hatta nebese resula. Biz peygamber göndermedikçe azap, azap edici değiliz. Ne zaman? İktidar, ihtiyar, salahiyet, mesuliyet derecesine mesul değilsin. İktidarın mı ya? Hiç mi duymadın? Benim için de neler diyorlar ya? Bakıyorum hakikaten bazılar doğru. Gidiyorum o videoyu yok ediyorum. Te- Türkiye'ye telefon ettim. Şu videoyu kaybedin ya. Böyle bir hata yapmışım. Abi dedi öyle bir şey yok dedi ya. O öyle anladı dedi. Sonra yazı geldi. Yani bazıları evet abi dedin dedi. Onu silin. Ben koca videoyu bir dakika bile konuşmamışım. Bir yanlış kelam etmişim. Onu iptal ettiriyor. Niye? İçim yanmıyor mu? Kendimi mi ifade etmek için söylüyorum? Örnek için söylüyorum. Hiç mi duymadın? Ustad hakkında neler duyduk? Sonra vurduk kıyasa. Ben dedim diye kabul etmeyin diyor ustad. Miyenge vurmadan almayınız diyor. Öyle mi diyor demiyor mu? Diyor. Miyek nedir? E dile şeriye. E kardeşim yani ehl-i sünnetin dışına çıkacak kaviller söylüyorsun. Hala bir bildiği var olur mu? Böyle bir şey olur mu? Kırmızı ışıkta geçiyor adamın bildiği var. Lan benim bildiği var çarpıştın işte. Benim bir bildiğim var olur mu? Kırmızı ışık kardeşim. Olmaz ki. Sen itfaiyeci misin? Ambulans mısın ki kırmızı ışıkta geçiyorsun? Sen de ben de tabiiz ona. Şeriat gaybta değil ki sevgili kardeşim ya. Muhabbet şeriatı bozmaması lazım. Şeriat seni itikattan çıkarmaması lazım. Muhabbet seni şerre hizmet ettirmemesi lazım. Amelin gidiyor kardeşim ya. Amelin o zek şeyin zekatın olmuyor. Binaya okula zekat olmuyor. E, kurbanlar kesilmiyor. Bir sürü itikada ait bir sürü şeyler var, beyanatlar var. Sağır mısın? La ilahe illallah diyen kurtulur Muhammed Resulullah demese bile bunu hiç duymadın. Bu ehli sünnetin dışına atar seni. Kabul ettiğin an sen de düştün. Bu Ahmet Mehmet Kadir. Ya bunda bir bunda hikmet aranmaz kardeşim. Mecellede mesa, içtihada mesa yoktur. İçtihat edilemez. Bu yanlış anlaşılamaz diye. Farklı anlaşılamaz. Bu böyledir. Sari ve nas tevil edilemez. Tevil ediliyorsa tevil edilmeyecek hiçbir şey kalmaz. Onun için sari ifadelerde vakım salatü zeka. İçtihat edilemez. Namaz kılın, zekat verin. Acaba öyle mi? Ay Allah'ım biz de biz meşveret edelim diyemezsin. Mesa yoktur. Yani orada yorum yoktur. Bu böyledir.
Abi ifadede mesela namaz kılın ifadesi var. Mesela abdeste alırken sünnetler var içinde, şeyler var. Onda biraz şey olabiliyor mu yani?
Me, me, şu, hayır o şu.
Yani farklı mezhebe göre biraz farklı alındığı noktası mesela orada.
Bak şimdi, bak Allah aşkına mezheplerde bile içtihat kendi yorumu değil İmam-ı Azam'ın. Mesela Allah Resulü bir gün or, şey, çorapla namaz kılmış. Bir gün çorapsız kılmış. İmam-ı Azam bir bakmış kendi büyüdüğü yer. <clears throat> Zannediliyor ki İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii kendi düşünmüş çıkartmış. Öyle bir şey yok ya. Onu da yanlış anlıyorlar. Kendi düşünmüş, ha böyle daha iyi. Hayır. O zaman itiraz etme hakkına sahipsin. Öyle değil. İmam-ı Azam büyüdüğü yer şehirdir. Şehir, şehircilik. Tamam bir baktı Allah Resulü'nün aynı fiilde iki üç tane farklı tatbikatı var. Aynı fiil. A, e, çorapsız yani ta, takunya diyorlar. Deriden yapılmış. Bazen giymiş, çoğunlukla giymiş, bazen giymemiş. İmam-ı Azam ikisini de hadiste görüyor. Şimdi bu fiili ve şu iki tane farklı aynı fiilde, aynı namazda çorapsız da kılma var, çoraplı da var. İmam-ı Azam bu fiili alıyor ikisinden. Kendi toplumuna hangisi giyer? Hangi, hangi elbise giydirilir? Bu İmam-ı Azam'ın tabi olanlar şehircilik olduğu için bir merkezde namaz kılıyorlar. Mescitte şehircilik. E, adam e, çorapsız geldi, abdest aldı, ıslak ıslak basacak. O onun bastığı yerde arkadan secde edecek. Yani toplum içinde hastalık yayılır. O zaman diyor ki çorabını giy. Allah Resulü'nün çoraplı reyini alıyor. İmam-ı Şafii diyor ki burası dağ, gübre, hayvan güdüyorsun, dağda, kırdasın, çamur patak içinde ve olsa bir şey değil, çamur şey değil. Yani gübrelenmiş, pis, necis var üzerine. Onun için namazı terk etme. Abdesti aldı. İmam Şafii diyor ki Allah Resulü'nün çoraplı namaz kılmışı var, çorapsız var. O, bulunduğu yer itibariyle Şafii Hazretleri diyor ki çorapsız kılacaksınız sünnettir. Yani o necislikten kurtulsun diye. Demek ki topluma bakmış, Allah Resulü'nün farklı tatbikatından, uygulamasından bir tanesini seçmiş.
Uygulaması.
Uygun olan.
Evet. Mesela İmam Ebu Yusuf, İmam-ı e, Muhammed Eşşeybani, İmam-ı Azam'dan farklı rey beyan etmiş. Onun da sebebi kendi kafasına göre değil. Aynı mevzu hakkında İmam-ı Azam falan tarihte falan yerde böyle dedi. Başka yerde de şöyle dedi. Aynı mevzu hakkında farklı bir şey söyledi. İmam Ebu Yusuf kendisi daha bize yakın olduğu için İmam-ı Azam'ın farklı iki üç beyanatından bunu seçiyor. İmamın de vazifesi bu ya. Yoksa şey zannediyor, kalemi almış ağzına koymuş.
Düşünmüş yazmış.
Böyle olur mu ya? Sen deli misin ya? Bilmiyorsan bilmediğini bil ya. Özür yok kardeşim. İtikatta <clears throat> vallahi ben bilmiyordum iman esasını, beş tane imandı. Allah diyecek, kabirde diyecekler mi sana? O hadi özür. Ne zaman özür olur? Şurada mesuliyet. Herkes vicdanına vursun. İktidar, ihtiyar, salahiyet, mesuliyet dairesinde mesulsün. İktidarın var mı yok mu? İhtiyarın var mıydı yok muydu? Salahiyet dairesinde miydi? Bilme, hiç duymadın. Hiç mi merak etmedin?